Derbi İtalyano'nun yeni bölümünden herkese merhaba. Ee, bugün birazcık gecikmeli oldu anca ortak zamanımızı bulduğumuz için ama dop dolu programımıza karşınızdayız. Ee, Inter Juventus Derbi İtalya diye de geçen derbiyi konuşacağız. Bu akşam iki takımın da maçı var. Ondan öncesinde bu derbiyi değerlendirmek istedik. Öncelikle hoş geldin Mücahit. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Burada güzel maçlara konuştukça daha da iyi oluyoruz diyelim. E, derbiye de geçelim. Derbi aslında maç öncesi baktığınız zaman kadrolarda e, bizi biraz Juventus şaşırttı. E, seninle de konuşuyorduk maçtan önce. E, Chiesa'yı yedek başlatması ve Dybala sakatlıktan döndü, hazır değil. O yüzden yedek tutması derken bir anda Kulusevski ve Bernardeschi'nin on birde başlaması e, biraz e, ilginç yorumlandı. E, Bentancur yedek, Arthur yedek, orada ona rağmen Bernardeschi'nin başlaması şaşırttı bizi.
Evet, vardı.
Morata on bire geri döndü. E, Inter'de Dumfries yedekti. O da Darmian kesmiş onu. Derken e, birazcık şaşırtıcı bir kadro vardı. Hakan'ın oynaması ki bence Hakan'ın Inter'de nasıl oynayabiliyor hala bir soru işareti var. Derken kadrolarda iki takım da değiş, e, değişikliklerle başladı. Öncelikle maç öncesine baktığımız zaman kadroları nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl yorumlarsın?
Maçtan önce de bir yayın yapmıştık seninle. Ee, <clears throat> Inter e, Juventus maçı öncesi bir yayınımız vardı. Orada da belirtmiştim. Juventus e, çok zorlu bir fikstürden çıkıyor. Son noktaya geldi. E, bu fikstürden de galibiyetle çıktı. İşte Roma olsun, Torino derbisi olsun, e, Chelsea Zenit maçları, Şampiyonlar Ligi maçları olsun. E, Dybala ve Morata'dan yoksun olmasına rağmen, forvetsiz çıkmasına rağmen çoğu maça e, bir sıfırla kazanıp e, gol, gol atıp e, iyi bir savunmayla maçları kazanmasını bildi. Inter maçını biraz daha e, rahat izleriz diye düşünüyordum. Çünkü e, Morata tamamen sağlığına kavuştu. Dybala sa- e, sakatlıktan çıktı. Hani doksan dakika olmasa da bir e, elli altmışta oyuna girer diye bekliyordum. İşte orta sahada Arthur tamamen sağlığına kavuştu. Sene başından beri bir sakatlığı vardı onun da. Ee, ama e, Juventus hepimizi şaşırtan, e, Allegri hepimizi şaşırtan bir e, kadroyla çıktı. üç beş iki sistemiyle çıktı. E, De Ligt'in olmamasına da çok şaşırdım mesela ben. E, genelde bir maç bonu, e, bonusu Chiellini, e, bonusu Chiellini, bu üçlü e, iki maç üst üste e, aynı şekilde çıkmıyordu. İlk defa Inter maçında e, Bonucci ve Chiellini iki maç üst üste çıkmış oldu. Hafta içinde de e, Zenit maçında beraber oynamışlardı. De Ligt yine sakattı, e, yedekti.
E, bu maçta De Ligt şaşırttı beni. Bernardeschi dediğiniz gibi e, son zamanlarda hep kadroya giriyordu ama e, ileri hücum oyuncularının eksikliğinden dolayı oyundaydı. Chiesa'nın e, yedek kalması hepimizi şaşırttı. Hani zaten Juventus'un ilerideki e, hatta bu sene Dybala'nın da önüne geçti. En büyük silahı Chiesa'yken onun yedek başlaması çok şaşırttı hepimizi. E, Inter cephesinde ise dediğin gibi e, Dumfries yerine Darmian vardı. Çünkü büyük maçlarda Inzaghi savunmayı, e, savunmanın aksadığını bildiği için Darmian'ın savunma yönü de e, iyi olduğu için Dumfries'e göre Darmian'ı tercih ettiğini düşünüyorum. Ama Hakan'ın e, kadroya girmesi e, bütün Inter'lileri şaşırtmıştır. Ama sürpriz oldu. Gol de onun büyük katkısıyla geldi. Onun dışında Inter'e baktığımızda e, maç öncesi Inter son haftalarda bayağı bir zorlanarak kazanıyordu. Kazandığı maçlarda zorlanarak kazanıyordu. Bol pozisyon veriyordu. Özellikle Sassuolo maçı olsun, Fiorentina maçı olsun, Atalanta maçı olsun çok ciddi pozisyonlar veriyordu. Inzaghi de yanılmıyorsam bu, bu maç e, Juventus'un olası ataklarına karşı biraz daha geride durup savunmayı sağlamlaştırarak e, maça başlamak istedi diye düşündüm. E, iki takım da savunma ağırlıklı çıktı. İki takım da hani e, gol atmaktan ziyade gol atmamanın peşindeydi ve maç da o şekilde başladı aslında. E, özellikle Juventus açısından e, bayağı bir Juventus geride bekledi. Yani Inter biraz daha baskılı oynadı, topu rakip sahada taşıdı. E, rakip sahada top çevirmeleri falan yaptı ama Juventus'ta o da yoktu. E, erken bir sakatlık geldi Bernardeschi. Ona rağmen, o ara gol yenilmesine rağmen e, Chiesa, Dybala'dan birinin oyuna girmesini beklerken e, Bentancur'u oyuna aldı. Bentancur da e, hücum yönü zayıf. Hatta Bernardeschi'ye göre daha da zayıf bir oyuncu olmasına rağmen gol de yemişken e, Allegri'nin savunma hamlesi yapması e, hiç kimse anlam veremedi. Yani e, çok e, dengeli başladı diyelim oyun. Ondan sonrası da e, bu şekilde devam etti yani.
E, maç da aslında e, biraz aksiyonlu başladı. İşte ilk pozisyonu Juventus buldu duran toptan, hatırlarsın. Sonra gene bir e, Juventus savunmasından bir hata, kale Hanan e, e, hata geldi. Handanovic'in zorlandığı bir top vardı Inter'de, hatırlarsın, sektirdiği. Ondan sonra maçın başında o Bernardeschi'nin sakatlığı derken Hakan'ın ekstra şutunda savunmaya çarpan top direkten döndü ve Dzeko'nun önünde bomboş kaldı ki onda biraz işte Juventus savunmasının paylaşımı da tartışılır.
Evet.
Ee, ki tek kişi var orada, üç Juventus'lu var. üç kişi bir kişi tutamadı ve Dzeko boş kaleye topu ağlara gönderdi ki e, geçen sezon Roma Juventus maçında da gol atmış. İlk golünü de öyle atmış. Bu da ilginç bir tesadüf Diyelim. Arkasından da e, tabii Juventus dediğin gibi bir sıfırı iyi oynayan bir e, takım olduğu için e, gol yiyince ne yapacağını belki bilemedi. Belki zorlandı. Çünkü öyle bir skor alışıktı derken oyuncu değişikliği, sakatlıklar falan son dakikalara kadar bir sıfırla girildi. Son dakikalarda bir penaltıyla Dybala skoru iki penaltıyla bir bire getirdi. E, ve derbide e, bir birlik eşitlik sona erdi. Maçın başında aksiyonlar vardı, bir de sonunda aksiyonlar vardı. E, sen e, maçın genelini nasıl yorumlarsın? Beklediğin gibi bir maç mı oldu? E, özellikle bu genel olarak maçın e, ilerleyişini, aksiyonlarını, senaryolarını nasıl değerlendirirsin?
Yani kadroları gördükten sonra, özellikle Juventus kadrosunu gördükten sonra tam Juventus maçı e, kendi sahasında kabul edecek, mümkün olduğu kadar gol yememeye çalışacak ve bu maçtan bir puan çıkarmaya çalışacak izlenimi oluşturdu bende ve birçok Juventus taraftarında. Inter ise zaten bildiğimiz gibi başladı aslında e, yine hücum e, kendi oyununu oynayarak başladı karşısında kapanan bir Juventus olunca. E, gol de geldikten sonra aslında Inter'in e, ikiyi üçü arayacağını düşünmüştüm. Çünkü Juventus bir aksiyon gerçekleştiremiyordu hücumunda. E, orta sahaya geçtikten sonra bile etkili e, olabilecek pozisyonlar üretemiyordu. Hani Inter'in bunu fırsat bilip iki üçe atarak maçı koparacağını düşünüyordum ama hani az önce de bahsettiğim gibi herhalde Inzaghi önceki maçlarda arkada çok açık alan bıraktı, bıraktığından dolayı verdiği pozisyonlardan ders alarak o da çok üzerine gelmek istemedi ve e, kendi sahasına kapanarak Juventus'u bu kez kendi üzerine çekmesini bekledi. Bundaki etkenlerden biri de herhalde şey olabilir. Hani rakipte e, ciddi anlamda yaratıcı bir oyuncu yok. Gol atabilecek, e, hani şapkadan tavşan çıkarıp gol atabilecek bir oyuncu yok. E, hücum silahları çok e, kısıtlı. E, ben savunma yaparak bu maçı bu şekilde bitiririm düşüncesi vardı Inzaghi'de de sanırım. E, Allegri'nin hamleleri çok geç kaldı. Ona şaşırdık. Hani dakika yetmiş olmuş hala Dybala, Chiesa oyunda değil ve maç bir sıfır devam ediyor. E, yetmiş bir yetmiş ikide falan herhalde oyuna girmeleri başladı işte. E, Chiesa girdi, Dybala girdi. <clears throat> Bu sene çok az iki üç dakika süre almıştı Caio Jorge Torino maçında. E, onu sahaya sürdü. Arthur sonradan oyuna girdi. Hani bu kez Allegri yetmiş ikinci dakikadan sonra bu dakikadan sonra yenilecek bir golün de telafisi yok diyerek e, bütün elindeki silahları kullanmaya çalıştı. Yine Juventus etkili olamadı. Çok ciddi ataklar e, sağlayamadı. Hani e, bu oyuncuların bireysel yetenekleriyle, e, hücumdaki yaratıcılıklarıyla bir şeyler yapmaya çalıştı ama hep cılız e, pozisyonlarda, rakibi rahatsız etmeyen pozisyonlarda ta ki doksanıncı dakikada Dünyanın en saçma penaltılarından biri olana kadar. Hani Dumfries oyuna yeni girmiş. Onun da biraz etkisi olabilirdi. Maça tam konsantre olamadığı için. Top Alex Sandro'nun ayağından çıkıyor. Ee, hani o topun şeyi de gitmiş artık. Top Interli oyunculara gelmiş. Ona rağmen yapılan gereksiz bir müdahale V A R'dan kontrol edilerek e, penaltı veriliyor. Penaltı penaltıydı. Çünkü ceza sahası içinde ayağa bir müdahale var. Yani kurallar bunu gerektiriyor ama e, hazırlanış bir biçimi çok saçmaydı. Çok gereksiz bir penaltıydı. doksanıncı dakikada o hareketi yapmak ki zaten rakip topu ayağından açırmış, kaybetmiş. E, böyle bir e, müdahale çok gereksizdi. E, Juventus'a ve Allegri'ye hediye altın değerinde bir puandı. E, çok zorlu bir fikstürden çıkmışlardı. Son e, maçta Inter. Bundan sonra biraz daha orta sınıf takımlarla oynayacaklar ama e, bu süreci eksiksiz, hatasız kapatmak e, en azından Inter deplasmanda alınan bir puan bile çok değerli Juventus için ve bu kadro, bu oyunu düşününce e, Juventus istediğini aldı diyebiliriz bu maçta ama Inter e, bir sıfır yakaladıktan sonra karşısında böyle bir Juventus bulduktan sonra iki üçü atması gerekirdi. Böyle maçlarda maçı koparamayınca uzaktan bir şutla böyle gereksiz bir penaltıyla maç dönebiliyor. bir sıfır her zaman riskli. Eğer teknik direktörünüz Allegri değilse.
E, dediğin de çok doğru, gerçekten de öyle. E, peki maçta en beğendiğin veya en beğenmediğin e, olay olur, maçın seyrini değiştiren olur, oyuncu olur. E, ne söyleyebilirsin? Sence e, iyi ve kötü anlamda sivrilen ne oldu maçta?
En maçta çok olumlu bir an yoktu bence. Çok e, sıkıcı bir maçtı. Adını hak etmeyen bir maçtı. E, hani derbi e, ağırlığını kaldıramadı, altında kaldı. E, çok ortada geçti. Yani öne çıkan bir oyuncu yoktu. Barella zaman zaman yine görsel şovunu yapıyordu orta sahada. Çalımlarıyla, driblikleriyle, paslarıyla.
Cuadrado biraz denedi sanki Juventus'ta.
E, Cuadrado denedi, evet. E, ama o da çok e, tek başına kaldı. Mesela Barella bunları yaparken çevresinde çok iyi dizilmiş bir Inter şeyi vardı. Brozovic'i beğendim. Brozovic orta sahada yine Dinamo'ydu. Ee, ama e, Inter de çok kapalı oynadı. Mesela Lautaro sahada hiç görünmedi. E, oyuna sonradan giren Alexis hiç görünmedi. E, Dzeko gol dışında çok fazla yoktu ama Dzeko e, Beni her maç çok şaşırtıyor. otuz yedi yaşında bir adam. Defansta, orta sahada, forvette, her tarafta. Mesela şöyle bir pozisyon vardı. Maç yanılmıyorsam sıfır sıfır iken Juventus atağa çıkacaktı. Hatta uzaktan bir şut da çekmişti yanılmıyorsam. O şutu kesen Dzeko'ydu yani. otuz yedi yaşındaki bir adamın defansta ne işi var diyorsun. üç beş dakika sonra forvete gidip golü atıyor. Hani inanılmaz bir enerjisi, inanılmaz bir dinamosu var. Ee, yaşından dolayı Dzeko beni sadece bu maç değil, bu yılda zaten e, bayağı bir gol de attı yanılmıyorsam bu sene. beş altı gol attı yanılmıyorsam. Ee, yaşından dolayı Dzeko e, çok etkiliyor beni bu sene Inter'de. E, Barella da zaman zaman o şeyi oluşturdu ama maç çok e, sönüktü. Yani kötü dersen hepsi derim, iyi dersen kimseyi gösteremem ben herhalde bu maçta.
Peki Hakan'ın performansı nasıl buldun? Hakan'ın Milan'dan ayrılışı, milli takımdaki performansı hep tartışılıyordu. Hatta geçen sezonun ortasında Juventus'a geldi, gelecek haberleri yayılmaya başlandı. Sonra e, iki taraf anlaşamadı. Şimdi de Inter'de ve Inter'de de bir aslında istikrarsız bir performans var. Oynuyor, oynamıyor. Maçta da ekstra bir şut geldi ama işte biraz şans da bir şutuydu. Hem savunmaya çarpması hem direkten dönmesi, Dzeko'nun önünde kalması. Sen e, genel olarak Hakan'ın performansını nasıl buldun derbide?
Hakan son performanslar, son maç performanslarına göre yine e, işini yaptı. Yani pas alışverişlerinde, mücadelesinde falan kötü değildi. E, önceki maçlar kıyasla ama yine e, Milan'daki performansından çok uzak. Milan'daki liderliğinden çok uzak. Milan'daki kale yakınlığından çok uzak. Bunda Barella'nın da etkisi var biraz. Çünkü e, Milan'da oynadığı pozisyonda Inter'de Barella var. Barella varken e, topu ona bırakmak zorunda kalıyor. Sadece pas akışlarını sağlarken görüyoruz Hakan'ı. E, Milan'dan gitmesine çok şaşırdım. Özellikle iki üç sene Milan'da resmen yatmıştı yani. E, gözden de çıkarılmıştı. Pioli'nin gelmesiyle beraber herkesi şaşırtan bir e, performans ortaya koymuştu. Böyle bir hoca var, böyle bir oyuncu çevresi var ki yanında. E, şehrin diğer takımı, en büyük ezeli rakibine gitmek çok büyük bir riskti ve e, çoğu oyuncunun da yanım, sanırım almayacağı bir riskti. Buna rağmen e, Hakan Inter'e gitti. Inter'de çok iyi başladı aslında. Ama önce milli takımdaki düşüş eleştirileri yanılmıyorsam onun Inter'deki performansına da yansıdı ve Inter'deki performansında da ciddi düşüşler ortaya koyduğu için e, çok e, verimli olamıyor. Milan'daki kadar verimli olamıyor ki Milan'da bile zaman zaman eleştiriliyordu Milan'ın taraftarlar tarafından. Her ne kadar gol ve asisti önceki senelere göre yüksek olsa bile bazı maçlarda eleştirildiği oluyordu. Özellikle e, geçen sene e, Covid problemi mi vardı, sakatlık problemi vardı, tam olarak hatırlamıyorum ama bir süre sahadan uzak kalmıştı. Döndükten sonra eski Hakan'ı bulamamışlardı Milan'da taraftarlar.
Milan'da, e, Inter'de de hani çok e, vasat değil, çok kötü değil, çok iyi de değil. Orta sınıf bir topçu gibi oynuyor bence. Inter'lilerin çok memnun olduğunu düşünüyorum.
Ee, peki derbiyle ilgili başka ekleyecek bir şey var mı, yoksa iki takımın sonraki süreçlerine geçelim mi yavaş yavaş?
Ben dediğim gibi iki takım da e, özellikle Juventus e, bir puan için çıkmıştı. E, Inter ise e, golü bulduktan sonra Juventus kafasında bir maç oynamaya başladı. Geride açık vermeyeyim diye. Çok yavan, çok basit bir maçtı. Yani çok seviyenin altında bir maç, kendi seviyesinin altında bir maçtı. Son dakika bir sürprizle de Juventus bir puan aldı. Yani çok az pozisyon oldu. Genelde orta alanda geçti.
İki takım da aslında zorlu fikstürden çıktılar. Hem Şampiyonlar Ligi, ligde de zor maçları oynadılar. İşte Juventus, Roma, Inter, Milan maçlarından çıktı. Ee, aynı şekilde Napoli maçından da çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Inter de öyle zor maçlardan Atalanta, Juventus, Lazio gibi maç, aynen o zor maçlardan da çıktı.
Lazio.
Şimdi iki takımın ligde fikstürü baktığında biraz daha kolaylaşıyor gibi. Gerçi Inter'in haftaya e, on gün sonra Milan derbisi var. Derbi della Madonna var ama e, çok biraz daha e, rahatladı Inter fikstürü. Juventus da daha rahatladı. Juventus en avantajlısı gibi şu an e, fikstüre baktığımız zaman. Juventus bu akşam e, Sassuolo ile oynuyor. Geçen sezon çok beğenilen bir takımı De Zerbi önderliğinde. Ama bu sezon De Zerbi'nin takımdan ayrılması ile birlikte e, eski Sassuolo var mı yok mu onu sorayım. Nasıl bir Juventus? Hem Sassuolo maçını hem gelecekteki e, Juventus'u bu süreç artık zor fikstürden sonra nasıl görüyorsun? Nasıl ilerler? Inter de aynı şekilde lige yeni yükselen Empoli ile e, karşılaşacak. Aynı şekilde Inter'i de önü nasıl görüyorsun? E, bu değerlendirmeleri de alayım senden.
Juventus Serie A'da ilk dokuz hafta geride kalırken ilk dörtteki bütün takımlarla maç oynadı. Ee, büyük takımların hemen hemen hepsini geride, e, aradan çıkardı. Şimdi daha bir orta sınıf ve daha ligin alt sıralarındaki takımlarla oynamaya başlayacak. Ee, Allegri zaten hemen şey yapmaya başladı. Bu fırsatı değerlendirmeye başladı. Direkt e, Rugani'yi denemeye başlayacak. Yanılmıyorsam en azından son haberleri bu şekilde. Arthur Locatelli ikilisini defansın önünde oynatarak deneyecek. İleriye işte Dybala, Morata, Chiesa'yı ilk defa belki kullanabilecek. E, çünkü sene başından beri hep birileri sakattı, eksikti, oynayamıyordu. E, hani kendi kafasındaki takımı yavaş yavaş denemeye başlayacak diyebiliriz Juventus'ta. E, çünkü fikstür e, rahatladı. Sassuolo hala ciddiye alınması gereken bir rakip. Sonrasında Hellas Verona var. Verona Tudor'un gelişiyle beraber çok harika bir takım oldular. E, çok iyi sonuçlar almaya başladılar. Juventus, e, Milan'ı çok e, terlettiler geçen hafta sonu. iki sıfır öne geçmelerine rağmen kaybettiler. Aslında onların genel bir problemi bu yanılmıyorsam. Roma maçında da iki sıfır öne geçmişlerdi. Salernitana maçında da iki sıfır öne geçmişlerdi. Yani iki sıfırı koruyamıyorlar ama e, o iki sıfıra kadar da çok e, ligin en pozitif futbol oynayan takımlarından biri görünümüne sahipler. Bu hafta sonunda Lazio'ya karşı yine iki sıfır öne geçti. İkinci yarının ilk e, dakikalarında iki bir olunca bu maç yine mi gidiyor dedik ama bu kez aynı hatayı yapmayıp iki gol daha atarak dört bir maçtan galip ayrıldılar. Hani çok pozitif bir futbol oynuyorlar ama e, yine bir Roma, Inter, Milan, Napoli seviyesinde olmadıkları için Allegri hem oyuncular görme açısından hem kafasındaki taktikleri, e, alternatif taktikleri e, görmesi açısından biraz daha e, deneme süreci gibi düşünebiliriz bu maçları Juventus için. Tabii ki bunun e, yine e, öncelikli hedefi galibiyet olacak ama e, en azından daha orta sınıf veya düşük sınıf olduğu için e, bunlar daha kafası rahat bir şekilde deneyebilecek diye düşünüyorum. E, Inter ise Inter de evet e, çok zor bir fikstürden çıktı. Ama Inter'in hala büyük maçlar var yanılmıyorsam Milan'la falan oynayacak birkaç hafta sonra. Ama e, en azından büyük maçlardan sonra Empoli maçı ve sonrasında hafta sonunda oynayacağı maç Milan maçından önce onlar için de bir nefes alma, bir durak e, gibi düşünülebilir diye düşünüyorum.
E, Serie A'da da artık ligin ilk e, dörtte birlik kısmını tamamladık gibi e, yo- yoğun da bir fikstür. Ve burada iki takım da zor maçların tamamlaması herhalde onlar için de bir avantaj olacaktır mutlaka. İlk maçlar bazında en azından. E, zirvede evet biraz geride kalsalar da Napoli ve Milan e, puan anlamında avantaj elde etseler de daha ligin başı herhalde. İşler çok değişebilir gibi duruyor ve fikstürde biraz o e, Juventus'un lehine özellikle diyebiliriz şu anda. Bakalım bizi neler gö- gösterecek. E, derbilerde de konuşmaya devam edeceğiz. Ondan sonra işte en yakın derbi Milan-Roma maçı, e, Inter maçı var.
E, ilk dördün sence kim? dokuz hafta sonra. Gerçi dediğiniz gibi yani fikstür şu an tam tersine dönecek. Milan, Napoli daha zorlu maçlara çıkacak. E, Inter, Juventus biraz daha nispeten kolay maçlara çıkacak ama hani gözlemlediğin kadarıyla veya beklentilerin neler ilk dört? İlk dörde hangi takımı koyarsın?
Ya
Sıralamaya bakmaksızın.
e, yani Napoli sanki sürdürebilecekmiş gibi gidiyor. İlk dörtte kalacakmış gibi bence. Açık konuşmak gerekirse. E, Ee, onun dışında çok değişken olabilir. Yani Milan bana çok güven veremiyor son dönemlerde, açık konuşmak gerekirse. Ee, evet, kayıpsız gidiyor. İnanılmaz işler yapıyor. Ama e, bu işte hem Şampiyonlar Ligi hem sıkışık fikstür, sakatlıkların bir anda artması e, düşündürüyor. Ama bir yandan sakatların geri dönenleri var. İşte Diaz döndü, Theo döndü e, derken takım birden tekrar o eski gücünü kazanmaya e, başlayacak.
Yani,
E, İbra'nın işte sakatlığı olup olmaması etkileyecek biraz. O Milan'ın kadrosunu koruyabilirse ya ilk dörtte yer alır. İlk ikide devam eden bilmiyorum ama en azından ligin e, ilk yarısını bence gene şampiyonlukta adaylarından biri olarak tamamlar. Ligi de ilk dörtte tamamlar gibi geliyor. Atalanta'nın ben yükselişe geçeceğini hala e, düşünüyorum. Ee, Inter mi Juventus mu ilk dörde girer dersen sanki şu an için pragmatist doğruyla bu takımdan aldığı verimi düşünürsek bana Juventus'ta Allegri daha yüksek ihtimal gibi geliyor ilk dörde girme açısından. Ee, en azından daha faydacı ve al, elindeki kadrodan en yüksek verimi almayı başarıyor bence. Sen nasıl düşünüyorsun?
anladım. Ee, Napoli Milan e, girdi gibi artık, girer demiyorum, girdi gibi ilk dörde. Yani bu şekilde devam ederler. Dediğin gibi ileride sakatlıklar olur, e, kart cezaları falan olur, puan kayıpları olur ama bir şekilde kendilerini ilk dörde atacaklarını düşünüyorum. E, Atalanta'dan bu sene çok umutlu değilim. Romero'nun gittik, gitmesiyle beraber Meri'yi aldılar ama savunma sıkıntıları bayağı bir var gibi görünüyor. Çünkü normalde Atalanta bu kadar gol yiyen bir takım değildi. Ve şu ana kadar e, formunu tutup galibiyetler almaya başlamış bir Atalanta olması gerekirken e, yine çok geriden gelmiyor. Juventus da aynı puana sahip, Inter'den üç puan gerideler ama iki puan gerideler ama e, yine de Atalanta e, bu sene çok e, önceki seneler gibi umut vermiyor bana. E, Inter Milan, Juventus, Napoli ilk dördü bitirir gibi geliyor. Roma zaten şimdiden dağılmaya başladı galiba. E, Mourinho kart ceza cezaları yemeye başladı, hakemi eleştirmeye başladı, yönetimi eleştirmeye başladı ki eğer Mourinho'nun takımında bunlar oluyorsa e, ileriki, anla, ileriki haftalar içinde olumlu konuşabileceğimiz şeylerin azalacağı anlamına geliyor.
Roman işi zor.
E, sezona iyi başladılar ama e, Mourinho'nun yine e, vazgeçemediği, ön, düzeltemediği huyları e, kendi göstermeye başladı. Tottenham'da bu şekilde olduğunda en son e, ne kadar geri gittiğini görmüştük. Roma'da da onun başlangıcını seziyorum. Onun dışında Lazio bir türlü toparlanamıyor. Defansif yönden e, Defansif e, oyun kurgusunu oturtamadı henüz. E, çok kolay gol yiyor. Bunu, bu da yetmezmiş gibi e, Savic ve Luis Alberto açıklamasından sonra Luis Alberto e, takımdan ayrılabileceği konuşuluyor. Çünkü Sarri ikisi aynı anda oynayamaz. E, Luis Alberto daha düşük tempoda maçlarda düşünüyorum dedikten sonra Luis Alberto'nun takımdan ayrılabileceğiyle ilgili söylentiler çıktı. Yani Lazio da biraz karışıyor gibi. O yüzden şu an kafası en rahat e, takımlar e, Juventus, Inter, Milan, Napoli şeklinde görünüyor. Atalanta bir sürpriz yapar benim için e, olursa. Ama orada da dışarıda bırakacağı takım Inter mi olur, Juventus mu olur bilemem. Çünkü birbirine çok yakın üç takım var.
Ee, evet.
Atalanta, Inter, Juventus. Evet, dediğiniz gibi yani Juventus belki devre arasında transferi yapacak konuşuluyor. Özellikle forvet ve orta saha transferleri düşünülüyor. Hani o da geldikten sonra Allegri'nin kafası, eli biraz daha rahatlar. Ee, kendi sistemini daha iyi oynatır. Daha iyi bir Juventus izletebilir diye düşünüyorum ama e, Atalanta yine bu üçlüde dışarıda kalıyor gibi.
Bu haber izleyeceğiz artık bundan sonra. Çünkü ligin ateşi iyice yükselecek. Serie A gerçekten bu son dönemlerde fazlaca kalitesini de e, yükseltiyor diyebiliriz.
Her hafta büyük maç var. Her hafta zevkli maçlar oluyor.
Evet.
Dediğimiz gibi Verona e, hani zaten e, ilk beş altıdaki takımlar çok iyi. Birbirlerinin maçları çok güzel oluyor. E, bunun üzerine hani Verona'nın e, pozitif futbolu olsun, zaman zaman e, Sassuolo'nun zevkli oyunu olsun, Torino'nun e, sürprizler yapması, Fiorentina'nın e, iyi çıkış yakalaması.
Sassuolo.
Hani e, her hafta büyük maç izlet e, havası yaşatıyor e, Serie A severlere.
Kesinlikle öyle. E, bu da bizi artık Serie A'nın o istediğimiz günlerine geri dönme sinyallerini veriyor. Ee, çok keyifli bir yayın oldu. Bakalım e, Serie A'da neleri göreceğiz diyelim. Ee, hem Serie A'yı hem e, İtalya'daki derbileri hem de bizleri takipte kalmaya devam edin. E, bir başka derbide Derbi İtalyano'da görüşmek üzere. E, hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın, iyi günler.